Anne ya, o orta çizgiyi çıksın olur mu? Hani şey gibi düşün. Yani benim geleceğim bu orta çizgiye bağlıymış gibi.
Ay büyümüş de anasına iş öğretiyor. Sıpa.
Aa, buyurun Nazmiye Hanım, buyurun.
Heh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neyi var bunun?
Onu hiç ellemeyin anne bugün. Yenik savaşçı olduğu için böyle.
He, ne oldu?
Hiç, ne olacak? Kahve bugün zarar etti. O yüzden bu da böyle dut yemiş bülbüle döndü anne.
Sen de bundan mutlusun yani, öyle mi abi?
Yok be oğlum. Ben sadece boy ölçüsü almayı seviyorum.
Abime bak be. Sen keyifliyken ne güzel laf sokuyormuşsun öyle. Hı.
Ben seni yarın evde göreceğim asıl.
Yer süpürmeyle insan mı yorulurmuş be? Onu da makine yapıyor zaten.
Görüyorsun değil mi anne? Bir şey desene.
Oh, ne diyeyim kızım?
Nazmiye Hanım kalk bir çay koy da içelim ya.
Allah Allah.
Neyse hadi onu da ben koyayım.
Yelda Hanım her seferinde bana kızmayı nasıl başarıyor? Ya geldim gidiyorum anneni hala çözemedim ya.
Ne meraklıymış gitmeye, düşüremedi dilinden.
Yani beni cezalandırmak için öyle dedi belki de. Gider ayak hazırını işiteceğim varmış.
Ayşe, o kadar sıkıntı olacaksa sana sen gelmek zorunda değilsin. Ben giderim babamla. Sürekli ben gideceğim gideceğim diyorsun ya. Zaten kimse demez o gün de Ayşe gelmemişti diye. Hatırlamazlar bile.
Dünden razıymış unutmaya. Söylemeden duramıyor sanki. Ben zaten kim ne der diye gitmiyorum ki yani. Muhsin babanın yanında olmak için gidiyorum. Yani gittiğimde de kimin ne düşüneceği çok da umurumda değil.
Bir de zerre umurumda değilsin deseydi. İyi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Benim için fark etmez.
Varlığımın yokluğumun anlamı yok demek. İyi tamam. Ha e, bir de giderken...
Anladık, gideceksin. Yolun açık olsun.
Giderken yanımıza bir şeyler alalım diyecektim. Ama yeri gelmişken söyledin yani, sağ ol. Dediğim gibi kimse hatırlamadan hiç olmamışım gibi giderim.
Hadi yatalım artık. Sabah erken kalkacağız.
Ne yapıyorum sence ben Kerem? Bak yatmaya geldim. Yatıyorum yani.
Evet.
Sultanım ne okuyorsun? Hadi bak iç sütün artık çok geç oldu, yatalım.
Ne uykusu Samet ya? Çok az vaktimiz var. Dokuz ay. Bu dünyanın bilgisini öğrenmeye yeter mi hiç sanıyorsun? Bizim yavrumuzun bütün ihtiyaçlarını karşılamamız lazım.
E tamam işte. Bak süt iç, bol bol kalsiyum al.
Samet, sen adamı duymadın mı? Bizim çocuğumuz dahi olacak. Bu normal çocuk değil ki kalsiyumu ver geçsin. Bu çocuk belki baba demeden önce kuantum diyecek.
He?
Ha? Böyle kala kalırsın işte. Bütün bu kitapları okuman lazım Samet. Başla.
Hülya bunun özeti yok mu ya?
Samet, ben kimseye arkamdan o koskoca dahi çocuğu bilgi açlıklarıyla körelttiler dedirtmem. Çocuğumuz için yap bunu. Dünyanın geleceği için yap.
Çocuğumuz için, ben dünyanın geleceği için okuyacağım bunu ben.
Hah, o kuantum fiziğinden başla. En kolayı oymuş.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?